Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival bölümü etkinliğimizin 3. bölümünde karşınızdayız. Dün kayıt dışı arkadaşlar birkaç şey yaptım. Şu etraftaki koyunları, inekleri ve tavukları aldım buraya. Bir de gittim arkadaşlar odun kastım bayağı. Suyun kenarına şöyle güzel modern bir ev yaparız diye. Burada değil şurada aynen. Bayağı bir odun kastım. Yani görmüş olduğunuz gibi neredeyse bir sandık. Ama ve lakin arkadaşlar bunlar şey değil. Bugün madene ineceğiz. Şu üstümüzdeki gereksizleri bırakalım. Hatta gitmeden önce şu üstümüzdekileri pişirelim. Çiğ somunumuz falan da var. Buğdaydan ekmek yaparız. Şuradan bir 64'lük tahta alalım, ne olur ne olmaz. Geri kalan her şeyi bırakalım arkadaşlar buraya. Demir külçesi, meşaleler lazım bize. Yumurtayı at, somunu pişireceğiz. Kılıcımız kalsın. Demir çapaya ihtiyacımız yok. Kürek kalsın. Aslında buna da ihtiyacımız yok. Tahta bulmayacağız aşağıda çünkü. İpi bırak, şunu bırak. Kovamız kalsın. Çubuk. Çubuk aslında lazım olabilir. Şuradan bu arada birkaç tane daha demir kazma yapalım arkadaşlar. Çünkü bu kazışta %100 şey bulmayı ümit ediyorum. Şöyle sıra böyle kalsın. Tamam. Şöyle daha iyi olur. Buradan %100 bir şeyler bulmaya şey yapıyorum. Bu arada artık bir kask, yelek falan bir şeyler yapalım kendimize. Hiçbir şeyimiz yok. Şuradan bir de ayakkabı. Ayakkabı nerede? Ayakkabı nerede? Neyse dur. Onu şöyle. Ayakkabı şöyleydi. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şuradan şunları çok seri bir giyelim. Çünkü zayıf kalıyoruz diğer türlü. Şuradan somunumuzu da verdik arkadaşlar. Ekmeği nasıl yapıyorduk? Ekmeği crafting table'dan yapıyorduk. Şöyle hop 3 tane de ekmek aldık burada. Yiyecek şeylerimizi barlarımızı en sona koyalım. Meşalemiz burada kalsın. Hatta su kovasından birazcık önce olsun. Şunlar şöyle düzene sokalım bir. Tamam. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten bizim şurada mağaramız var. Mağaradan şöyle aşağı doğru akacağız. Zaten bir yerden görmüştük. Aşağı doğru giden bir nokta. Allah. Bu kadar şey içinde, yarım tüp içinde bir şey yemeyeyim ya. Lazım olur sonra. Şuradan bir yerden aşağı inen bir nokta var. Bu arada burada creeper spawn olmuş. Tamamdır abi. Ha, bak burası aşağı iniyor arkadaşlar. Bura dışında bakalım başka bir yer var mı? Çünkü etrafı bayağı dolaşmıştık. Aha bura. Aynen. Hatırladığım nokta burası arkadaşlar. Bu arada üstümüze kömür almamışız. Meşalemiz biterse naneyi yedik arkadaşlar. Bakalım bura nereye kadar iniyor? Eksi 32'deyiz. Daha çok fazla yolumuz var. Şuradan şöyle ilerleyelim bakalım. Orada şey mi var?
Aa, Creeper. Aynen, Enderman var arkadaşlar orada. Creeper buraya geçemiyor. Öldürelim, barut olur bize. Ama lavın üstüne ölmemesi gerekiyor. Ay, ben öldüremez şey yapamaz sanıyordum. Bu arada şuradan bir taş kazalım da şurayı kapatalım arkadaşlar. Bu lav bize çünkü sıkıntı çıkartabilir. Şu tahtayı da şeye alalım envanterimizi. Yanma yanma. Allah Allah. Kapattım mı? Kapattım. Tamam. Şimdi buranın ışığı gidecek ama şuraya meşale koyalım. Bu arada Enderman'lar beni çok geriyor ya. Yani şimdi bu arada şu Creeper'ı patlatalım. Burada da Enderman'in yanında Creeper patlasa acaba Enderman bize mi saldırır, Creeper'a mı saldırır? Gerçi patlayan Creeper'a nasıl saldıracak? Burası tekrar yukarı çıkıyormuş arkadaşlar. Bir de diğer tarafa bir bakalım. Eğer ki orası da değilse ondan sonra şeye doğru kazarız. Şu demirleri alalım bu arada. En son yaptığımız hareketimiz birazcık demirlerimizi azalttı. Bu arada yakında aşağıda bir yerde bir tane daha mağara var muhtemelen ama oraya gideriz bir şekilde. Şuradan şunları alalım arkadaşlar. Bir sürü demirimiz oldu. Mis gibi. Şuradan kömür de alalım. Meşale yaparız kendimize. Meşalemiz az çünkü. Olmadı eski tip kendi madenimizi oluştururuz arkadaşlar. Mağaradan girmek yerine. Bu şeyde net diamond buluyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Bataklık CD yakında olsa aslında bataklık CD'den sonra çektiğim videoda anlatmıştım nasıl bulacağınızı zaten arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım, bir de diğer tarafa bakalım. Burası tabii daha alçakta normalde ama çıkmayabiliyor ara sıra. Şuradan şöyle şey yapalım. Abi çok aşağı inmiyormuş burası. Şimdi diğer tarafa gidelim. Aa, burada da bir yol var. Bura kapalı yolmuş. Ya da oradan bir şey kazmış olabiliriz. Şuraya ineceğiz arkadaşlar. Aa, suymuş burası. Ya ha, yapma ya. Şeyden dolayı belli olmuyor, kaynak paketinden dolayı. O zaman yapacak pek fazla bir şey yok. Şurada, aa, burada burası da gidiyormuş. Uy, burası demir falan kaynıyor. Bunları alalım. Buradan aşağı yardıralım arkadaşlar olmadı. Ondan sonra kendimize zaten düzgün bir maden şeyi yaparız. Şöyle 11. şeylere falan bindikten sonra sizlerle bir görüşelim. Ondan sonra zaten planımızı programımızı yaparız arkadaşlar. Hatta yok, kazarken de sohbet edelim. Düz bir yolda diamond aramaya falan çıkarsam o zaman görüşürüz. Şöyle şuradan şunları da kazalım arkadaşlar. Ondan sonra şuradan kendimize 24 tane varmış. Bu arada bayağı bir meşale olur bu bize. Tamam. Şuradan aşağı doğru inelim mesela arkadaşlar. 11. kademeye doğru.
Şöyle hızlı adımlarla şey yapalım ya. Kalkanı şöyle yap, meşaleyi elimize alalım. Şu an zaten kalkanla pek fazla bir işimiz yok. Şeyde olduğumuz için. Şöyle aşağı doğru inmeye devam edelim. Bu arada arkadaşlar geçen videoya 20 like istemiştim. Bu videoya da aynı şekilde 20 like istiyorum. 20 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. İzlemeniz yeterli. Sizi eğlendirebiliyorsam, keyif verebiliyorsam ne mutlu bana. O hakaret eden veya işte kötü şey yapan, kötüleyen arkadaşlara da en son videoma öyle şey yapmadıkları için teşekkür ediyorum. Bir şey yazmadıkları için. Onlar da burada şimdi söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar video esnasında yüzümün gülmemesine bakmayın. Ben normalde çok enerjiyim ama bir şeye odaklandığım zaman gözümü oradan alamıyorum ve yüz şeyime de bu birazcık yansıyor. Şöyle bakalım. O 7'ye kadar falan inmişiz. Şöyle hafif yukarı çıkalım. Çok inmişiz sohbet ederken gençler. Onda arayalım. Burada arayalım. Şöyle sola sağa doğru bir kazalım bakalım. Her zaman iki seçenek arasında kalsam sağ tarafı seçerim arkadaşlar. Sağ candır. Şöyle kazmaya devam. Vallahi buradan inşallah elmas buluruz. Elmas bulduktan sonra görüşmek üzere diyelim canlarım. Aa dur bir dakika, mağara sesi geliyor. Buradan mağaraya da çıkabiliriz. Aynen aynen. Bayağı yürüyen yaratıkların sesi falan geliyor. Üstümüzde de olabilirler. Bu arada üstümüzde de bakalım. Gerçi burası hep toprak. Şöyle kazmaya devam edelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölümde köy aramaya gidebiliriz. Birkaç köylü bulmamız gerekebilir. Köylüleri zombi köylüye çevirip sonra tekrar insana çevireceğiz ve ondan sonrasında ise arkadaşlar bize güzel kitaplar vermesini sağlamalıyız. Şuradan şöyle kazmaya devam edelim bakalım. Kömür bulduk. Kömürün olduğu yerde elmas da olur bence arkadaşlar. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Demir de bulduk. Var burada elmas, ben hissediyorum ya. Sadece düz bir yerde kazmayı bırakıp şeye mi dönsem diyeceğim de şu tarafa doğru bir dönelim bakalım. Biliyorsunuz her iki seçenek arasında kalsam sağa dönerim demişim. Şuradan üstümüzde kalıyor da olabilir. Gerçi üstümüzdeki toprak şey değil. Aşağıdaki taş bitse aslında elmas bulma olasılığımız daha çok artacak da. Lan var ya, diğer tarafta son blokta eğer ki dönmüşsen var ya insana ne koyar ha. Gerçi bunu bilemezsin hiçbir zaman ama. Buradan bir aramaya devam edelim bakalım. Mağara herhalde kayboldu. Mağara üstümüzde kaldı.
Evet arkadaşlar, farklı bir mağaraya daha geldik. Şuradan bakalım buralarda bir elmas falan var mı? Kaza kaza bulduk burayı. Bayağı da aşağı iniyor mübarek. Evet, bu arada daha yeni bahsettiğim mağara burası olabilir. Aa, lapis var. Lapisle ilgili bir şey biliyordum. Lapisin aşağısını kazarsan mı bir şey olursa elmas veriyordu. O bilgiyi bir doğrulayıp geleceğim arkadaşlar, çok seri bir dakika. Lapis bulduğunda diyor North'a bak, 4 blok git ve aşağı kaz, yüksek ihtimalle elmas bulursun diyor. Allah. Şunu bir öldürelim de öncelikle. Ya şu okçulardan nefret ediyorum ya. O ses neydi? Allah çok gerildim. Şey yapalım. Bir sorunla uğraşmanız gerekiyorsa önüne duvar çekin arkadaşlar. Hiçbir sıkıntınız kalmaz. Şimdi lapisimiz burada. Bir yemek yiyelim öncelikle ki canımız çoğalsın. Ondan sonra şimdi lapis bloğunu bulduk. Şöyle kaç tane var bakalım. Lapisin olduğu yeri kazalım. Tamam, burası. Ne diyordu? North'a bak. North bu tarafa 4 blok git ve aşağısını kaz. 1, 2, 3, 4. Şuranın aşağısını kazalım bakalım. Bu arada ben yanlış katmanda mıyım? 17. katmandaymışım ben ya. Yanlışlıkla katman falan mı çıktık biz? Ne yaptık? Daha yeni daha alçak bir katmandaydık. Şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar o bilgi fatafisi olabilir. Ben burada elmas göremiyorum. North'a bak diyordu yanlış bilmiyorsam. Aynen North olması lazım. 4 blokta gittik. Şu an 9. katmandayız. Bir şey yok. Neyse bakalım buradan kazalım. O kızıl taş bulduk. Alalım, bunlarla sistem yaparız. Şöyle. Şu tarafa doğru da bir kazalım bakalım. Hadi bir diamond at be. Hadi bir diamond be. Bu arada arkadaşlar ilk kazmamızı bitirdik. Hala bir şey yok. Bakalım inşallah düzgün bir şey diamond bulursak. Bu arada diamond bulursam ilk yapacağım iş şey olacak. Kazmalar yapmak olacak. Bu köylü de bulursak tadından da yenmeyecek o. Çünkü şöyle şunu alıp şöyle yapalım.
Çünkü köylülerden büyüler bulacağım ve elmas kazmama şöyle bir servet basıp ondan sonra yine diamond avına falan çıkarsam bayağı büyük şey olur. Bu arada site çok kötüymüş. Hiç elmas bulamadık sabahtan beridir. Ya düz bir yol üstünden de gitmiyoruz. Sürekli sağa sola dönüyoruz ama bu elma, bu şey de gitti. Şunla geçelim. Şöyle bir blok yukarıdan kazacağım bundan sonra. Evet arkadaşlar, yarım saat dolaştık. Hiçbir şey bulamadık taş dışında. Birazcık da kömür dışında, birazcık da demir dışında. Şu demirlerimizi şuraya bırakalım. Üstüm çok dolduğu için geri döndüm. Şu taşları şuraya bırakalım. Bu arada 57 tane lapis lazuli bulmuşuz. Gayet iyi. Kömürlere de ihtiyacımız yok. Çakmak taşı, çakmağa da ihtiyacımız yok. Kalkanımız kalsın. Kızıl taşı bırak. Şunları bırak. Bunlar kalsın. Şimdi arkadaşlar madenden gitmeyeceğim. Kendim özel bir yere maden yapacağım. Maden tarafı o taraftaydı. Bu arada şunlar uzuyor mu? Uzuyor. Buraya arkadaşlar bu arada bakın şuradan tropik balık okyanustan aldım. Tropik balık falan var. O taraf çok şanssız. Bir de şurayı deneyeceğim. Şöyle güzel bir maden girişi yapalım. Bura değil. Böyle şuralara meşalelerimizi de katalım. Tabii bunun arka tarafını da kapatmamız gerekiyor. Aa! Sen kimsin lan? Pembeli boya, kaktüs. Bunu ele geçirsek. Bunları öldürürsek ne oluyor? Ulan var ya çok korktum ha. Abi sen niye benim madenime giriyorsun ya? Yürü git lan. Aa, tükürüyor. İtlere bak. Hoş. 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 Deri ver lan, deri ver. Deri ver. Deri ver. Tamam. Aa, pu. Sana pu lan. İt. Tamam, iki tane kayışımız oldu. Artık ne işimize yararsa kayışla yaparız bir şeyler. Abi katma şöyle sağa sola abidik gubidik şeyler ya. Bu arada hazır gelmişken şu şeyimize bir baksa mıydık arkadaşlar?
Çiftliğimize baksa mıydık? Çiftlikten şöyle güzel bir şeyler. Şuralara da ateş katalım. Bayağı otantik bir maden girişi oldu. Tamam. Şeylerimizin çoğu olmuş. Şuradan şunları çiftleştirelim. Ondan sonra buradan hasılatlarımızı alalım. Olduğunu düşündüklerimi alacağım. Çok fazla çiftçilikten anlamıyorum arkadaşlar. Yani belki tam olmamışlardır bazıları ama ilk görüşte anlayabilecek bir şey değil. Ama bunlar olmuş gibi duruyor. Yani şu topladıklarım en azından olmuş gibi duruyor. Şuradan bayağı bir buğday tohumu elde etmişiz. Şuralara ekelim. Bu arada ne kadar topladık? 30 tane toplamışız. Çok iyi. 10 tane ekmek yapar bize. Tertemiz. Ben şunları çok seri katalım bakalım. İneklerimizi de besleyebiliriz bunlarla aslında. 10 tane kaldı. Tamam vallahi tam yetti ha. Şunlarla crafting table'ımıza gidip az ekmek yapalım. Acıkıyoruz çünkü. Şöyle. Tamam, 10 tane alalım ya. Burada demirlerimiz pişiyor. Bu arada arkadaşlar şurada yakında arı kovanı varmış. Bir tane şişe yaptım. Gittim oradan bal topladım. Arılardan zarar görmeden, arılar size vurmadan bal toplamanın çeşitli yolları var. Onları da öğretirim size bir ara. Şuradan kendime bir tane şuraya crafting table yapayım. Her seferinde gidip uğraşmayayım. Çünkü çok fazla kazmaya ihtiyacımız olacak. Ben bakalım. Kazma. Kazma, kazma, kazma. 5 tane kazma yeter bize. Şöyle şu yumurtanın biz ne iş var ya? Üstümüzdeki gereksizleri de bırakalım. Zaten burası şey girişi. Demire de ihtiyacımız kalmadı. Şunları bırak. Şunları al. Tamamız ya. Bir sıkıntımız yok şu an. Önce şunlara başlayalım. Vallahi arkadaşlar şurayı bir kazayım. Elmas bulduktan sonra sizle görüşelim. Çünkü sizi de sıkmak istemiyorum. Çok uğraştırıyor. Özellikle geçen sefer diğer madenden indiğimiz şey mağaradan indiğimiz yerde hiç bulamamamız insanı acayip sinir ediyordu. Şöyle bu sefer ikili kazacağım bu arada. Şöyle elmas bulduktan sonra sizle bir görüşelim canlarım.
Arkadaşlar buradan dümdüz kazıp bence artık bir elmasa falan ulaşırız diye ümit ediyorum. Bundan sonra sağa sola sapmayacağım. Buradan dümdüz kazacağım. Kalkanı da bundan sonra bırak. Aha. Mağara bulduk bir tane daha. Mağara girelim bakalım. Burasında lav var. Aa, lapis lazuli yine. Aha, diamond bulduk. Yemin ederim diamond bulduk. O zombi nerede o? Neredeyse içimdeymiş gibi hissettim de. Önce lapis lazulileri bir alalım. Sonunda diamond bulduk. İnşallah şöyle fazladır da. Bu kadar arayışın şeyini çıkartırız arkadaşlar. Tamam, şuraya gelen suyu bir kapatalım. Abi şaka mısın? Bir tane olmasın ya. Tamam, ikinci de var. Oo. 3 tane mi? Neyse bu da iyidir. Yani hiç yoktan iyidir. Bir tane elmas kazma yapacak kadar var en azından. Yani yarım saat aramanın sonucu bir adet elmassa gerçekten biz bitmişiz arkadaşlar. Bu mağaranın devamında bir şey var mıdır acaba? Şöyle bir kazmaya devam edeceğim. Evet, şuradan bakalım bir şey katabiliyor muyuz? Tamam. Şu yanda su sesi falan var. Eğer bir mağara varsa o tarafa döneceğim. Bu arada bu çok güzel oldu. Şurayı da kazalım. Çakıllar bizim yerimize şeyi şey yapsın. Şurayı da kaz. Oh hey maşallah. Aha! Vallahi bir tane daha diamond buldum. Oğlum çok iyi ya. Yalnız ya bu diamondların bu kadar zor çıkması çok yukarıdan geliyor. Şöyle yapalım. Abi inşallah altın şey değildir ya. Lav değildir. Tamam, buradan bir tane aldık. Buradan ikinciyi aldık. Buradan üçüncüyü aldık. Bu da 4. Tamam, 7 tane elmasımız oldu. Aslında hazır buraya gelmişken birkaç tane de obsidyen falan mı çeksek ki? Bu mağarada var mıdır acaba başka şey?
Evet arkadaşlar, yeni bir mağara daha bulduk derken yeni mağarada bir lapis lazuli, üstüne bir de diamond bulduk. Çok iyi. Oh, şuradan topla diamondları baba. Vallahi 9 11 tane diamond'ımız olacak. 12 tane bununla beraber. Aa, bir tane daha çıktı. 13. Çok iyi oldu bizim için. Şöyle diamond aramaya devam etmeyeceğim arkadaşlar. Eve döneceğim. Evde görüşmek üzere. Birazcık uzun sürebilir çünkü yolumu kaybetmiş olabilirim. Evde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Oh, evet arkadaşlar, sonunda çıkışı buldum. Şuradan giderken şu eşyalarımızı da alalım. Ondan sonra evimize doğru gidelim arkadaşlar. Vallahi güzel bir gün oldu diyebiliriz. Birazcık uzun sürdü elmas bulmamız. Çok az elmas bulduk harcadığımız vakte göre. Ama yapacak bir şey yok. Şu an Diamond'la direkt bir elmas kazmayı çakmadan önce üstündeki gereksiz materyalleri, taşları falan her şeyi şuradan lava atmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu bizim işimize yaramaz acı. Bu da yaramaz. Toprak da yaramaz. Çakıl da yaramaz. Andezit de yaramaz. Normal kırık taş belki işimize yarayabilir. Çakmak taşı işimize yarar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Yatamıyoruz. Bir tane şey yapalım şuradan. Sandık yapalım. Aa, varmış envanterimizde zaten bir tane sandık. Şurada bir yerde sandığımızı koyalım arkadaşlar. Şuraya değerli eşyalarımızı buraya yerleştirelim. Buradan demirlerimiz bitmiş olmalı bu arada. Oy, bayağı XP verdi bana. Buradan baltamızı alalım. Şunları alalım. Bunları diğer tarafa taşıyacağız. Şöyle oh. 2 stack lapis lazulimiz falan oldu. Bayağı iyi oldu yani bizim için. Şöyle yatabiliyor muyuz? Yatabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Bu videoda sizle beraber maden yaptık. Elmas aradık. Elmas da bulduk. Bir sonraki videoda ise arkadaşlar köy bulmaya çalışacağız ve köyde bulduğumuz köylülerden bir ikisini olduğumuz mekana taşımaya çalışacağız. Bu birazcık bizim için zorlu bir vakit olabilir. Yani birazcık bizi oyalayabilir. Ama ve lakin yapamayacağımız bir şey de değil arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.